Halim abi, maçlar hakkında neler söylersiniz? Linzspor'un mağlubiyeti biraz üzdü bizi gerçi. Tepecik de galip geldi.
Vallahi Tuna Bey, şimdi şunu söylemek istiyorum ben. Bu TK Genel Müdürlüğü bu takım şampiyon olacak havasına bu topçular nereden bulurlarsa aldılar geldiler. Fakat şunu demek istiyorum. Hiçbir yani giden Fethi Hoca'dan hariç hocamıza laf etme şeyim yok. Bu topçularla bu iş görmez. Kardeşim ben şimdi hocamızın yerinde olsam bu topçuları Afyon'dan getirmem ben. Şimdi karar şu. Yönetimin çok acil karar alması lazım. Gelsinler ada sisteminde bizi rezil kepaze etmesinler. Burada Tepecik'ten biraz gelsinler seyirsinler. Bizi nasıl rezil kepaze ettiler, adamlar nasıl oynuyorlar. Bizi üzmeye hakları yok. Çarşamba günü burada Manisa maçı var. Valla ben Manisa maçına geleceğim. Ben bu topçuların sevdasında değilim 4-5 topçunun haricinde. Ben formamın, Tavşanlı Spor'un, Spor'un aşkıyım ben. Bu topçuların yarın çiçekler. Spor bizim kulübümüz. Bu topçuları ben bunu da alsam desteklemem Tuna Bey. Ya bize yazık kardeşim, ben 67 yaşıma girdim ya. Bize üzme hakları yok. Parayı alırlar ama iyi. Kardeşim aldı parayı helal ettir ya. Adam gibi topunu oyna. Sen Bolvadin'de yenildin. Tepecik Spor'un 4-5 gol attı Emirdağ. Sen burada berabere kalıyorsun kardeşim ya. Sen en alttaki takımları yenemiyorsun. Sen kimi yeneceksin Allah'ın dinle sen bana bir de ya. Sen 35 yaşında, 40 yaşında adam alır gelirsen, sağda yürüyen, kaplumbağa gibi koşturmayan adamları alır gelirsen, çarptı, vallahi ben bunları kulübe koymam. Yalnız çarşamba gün benden büyük tepki alacaklar, onu açık ve net söylüyor. Ya adam gibi oynasınlar, ya bu topçuları yani tavşanı iyi getirmesinler yani. Vallahi billahi getirmesinler. Yazık günah ya. Sen en alttaki fark ettiğin takımlar sana 4 puan fark atıyor kardeşim ya. Nerede bu spor ya? Tam bu spor tavşanımızın milli takımı. Kardeşim sen oynadığın takımlara bak ya. Sen nereden nereye geldin? Kimleri yendin sen burada ya? Sen Bolvadin'den 2 gol yiyorsun. 65 dakika Bolvadin maçında kaleye şutumuz yok ya. Nerede bu topçular ya? Kardeşim yazıktır, günahtır ya. Bize lütfen halkının hocam da şunu da söyleyeceğim ben. Allah nasip ederse hocam ikinci yarı güzel transferler getirsin. Bunlar ama alayını göndersin. 4 top haricinde. Bunların içinden ben vermeyeceğim kalacak topçular. O topçular burada kalacak. 8 tane topçu alsın gelsin. İkinci yarıya hazırlansın. Ha olursa şampiyon olur ikinci yarı. Olamazsa seneye taş gibi takım kursunlar. Ankara karışmaz bizim işimize yeter var ya. Ama şuna da kızıyorum. Kardeşim Tavşanlı Belediyesi de sahip çıksın ya. Yazık ya. Şu memleketin takımına yazık ya. Şu da yazık ya. Şu iyi spor sayesinde oldu.
Evet.
Doğru değil mi Tuna Bey?
Evet.
Evet, vallahi yönetimin bir an önce tedbir almasından Manisa maçında da yenildiğimiz zaman vallahi bir daha bize iyice avlu yatar. Sadece benim itimadım kalmadı bu topçulara. Kim ne der? Yani kimse bana darılmasın. Ben 47 senemin bu takımın peşindeyim. İşimden gücümden öldüm, ben maçlara geliyorum kardeşim. Taraftara yazık kardeşim ya.
Evet.
Biz oyuncak değiliz yani. Biz oyuncak değiliz yani. Biz kimseye alet edemezler, oyuncak yapamazlar. Adam bir oynasına kardeşim.
Evet.
Parayı alırlar kanı. Doğru değil mi Tuna Bey?
Doğru Bey. Doğru. Hatırlatalım. Linyitspor Afyon'da Bolvadin'e
2-0 yenildi.
0.
Evet.
Tamam. Tepecik de burada galibiyet elde etti.
Vallahi şimdi bu topçular yani şunu diyeceğim Tuna Bey.
4-0.
Son kelime olarak hakikaten işlerine sindiriyorlarsa işlerine büyük bir başarı yakalayacak Allah nasip ederse. Bizi tavşanı veya da Kütahya takımına kümede kalma mücadele edecek elim playoff oynayacaklar bize ya. Yazıklar olsun bunlara ya. Ben başka bir şey demeyeceğim ya. Yazıklar olsun. Kimse darılmasın, gücenmesin bana. Ben Tuna Bey, ben formamla aşıkıyım.
Teşekkür ederim.
Ben Yiğitspor'un bayrağını açtım rengine. Ben bu topçulara aşık değilim ya. Bugün varlarsa yani yok. Bu Yiğitspor tavşanın sembolü ya. Bu takım tavşanı da kaldı kardeşim. Bundan şeyler ya. Öyle bir gelsin kişisine ya.
Evet.
Ama çarşamba günü çok büyük tepki alacaklar benden. Onu net ve açık söylüyorum yani. Kimse darılmasın, gücenmesin bana. Yazık bize de yazık ya. Rezil kepaze olduk sahada ya. Vallahi rezil kepaze olduk ya. Yalansa yalan deyin kardeşim. Bak sen haklısın deyin bana.
Peki efendim. Teşekkür ederiz.
Vallahi Tuna Bey'in yalnız bunu yayını. Senden bir tek tavsiyem. Bunu gazeteye basacaksın benim için. Bunu gazeteye basacaksın bu lafı.
Peki. Teşekkür ederiz bu görüşlerin için.
Evet. Ben de teşekkür ederim. Tuna Bey inşallah Manisa maçında vallahi yengemizi umut edemiyor da acaba bir moral olur mu? Hadi Tuna Bey, Allah'a emanet olun.
Sağ olun.
Hayırlı olsun.